Evet, insan tabii şey oluyor. Buralardayım.
Duygulandınız biraz. Evet. Kozmetik işi falan yapıyorsunuz galiba, değil mi?
O devam ediyor.
Değil mi?
Daha çok çok güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Daha çok güneş ürünleri üzerine benimki. Tabii ki yan ürünlerimiz de var. 12 ay kullanılabilecek. Ama benim hikayemle örtüşüyor ya. İşte kiteboard, sudayım. Saatlerce güneş altında, tuzlu suda. Zaten hikaye de buradan doğdu. Onun için de birebir kullandığım, denediğim ürünler oldu. Kilyos'ta bir okul açtım. Zaten haber vereceğim mutlaka sezonda ama gel.
Aa, ne okulu?
Yok, bir şey olmaz. Hayırlısı olsun.
Kiteboard okulu ya.
Hmm.
Akyaka'da var ya bir tane.
Evet, evet.
Şimdi bu sene Alaçatı'ya da açacağım inşallah. Bir de Kilyos'ta oldu şimdi. Bakalım o iş devam ediyor. Biz denizden kopamıyoruz.
<laughs> Çok iyi.
<chuckles> Yapacak bir şey yok. İlginç. Bu sıralar bir ara ara ben kışları kaptanlık yapıyorum. İşte tekne götürüyoruz. Bu sene de yine bir İspanya'dan tekne aldık.
Oo,
Karayipler'e götürdük. Böyle arada değişik değişik işlerle uğraşıyorum.
süper.
Kendimi meşgul tutuyorum işte.
Nasıl bir hobi olarak mı, ücret karşılığı mı yoksa hani yani sırf hani
Anladım, değil mi?
Kendi teknem değil.
şey olsun ya.
Benim bazı
Hani bazen çünkü Amerika'da hani güneyden kuzeye arabanızı getirene işte şey bu gibi bir şey mi var acaba? Ondan sordum.
öyle bir sistem var.
Hani yaptığınız tatil yanınıza şey mi?
Bu
Hani nasıl oluyor?
<chuckles> çok tatlı ya. Bu birkaç tane değişik sistemde olabiliyor. Bu zaten teknenin sahipleri de arkadaşım. Birinci kaptanı da arkadaşım. Biz işte birazcık böyle hani tatlı bir tatile karışık arkadaş işi yapıyoruz ama onun dışında delivery crew dediğimiz işte tekneyi uzun süre kullanan kaptan yerine bir yerden alıp götüren kaptan ve mürettebat olabiliyor ara ara. Şef olabiliyor. Şeflik de yapıyorum arada. Onu da hemen araya geçireyim. <chuckles>
Şeyde
Zor olmuyor mu? Öyle bir macera var mı yaşadığınız? Ne bileyim. Denizde.
Denizde bütün maceralarım zaten kiteboard yarışları esnasında oldu. Komik komik şeyler başıma geldi. Hani anlatsam kitap olur, yazarım belki bir ara.
abi bir tanesini anlatsaydınız.
Bir tanesi anlatayım. Asya Şampiyonası'ndayız Tayland'da. Parkur kurulmuş. Rüzgarın hafiften yönü değişti. Ben de bunu hemen okudum. Dedim ki birazcık daha aşağı doğru gidersem herkesin önüne geçerim bir tane dönüşte falan diye. Böyle kendimi aşırı akıllı hissettim. Gittim, biraz uzun gitmişim. Zaten açık denizde, denizin ortasında yapıyoruz. Döndüm. Ben gidemedim, takıldım. Board takıldı. Ben bir uçtum. Meğersem denizin ortasına balık çiftliği kurmuşlar.
O
Ama o kadar büyük ki anlatamam.
Aa.
Okyanus ortasına ya. Neyse, benim board takıldı. Ben fırladım. Cup diye içine düştüm. Ya abartmıyorum bu arada. Gerçekten abartmıyorum. Yani iki araba büyüklüğünde kopkoyu kahverengi bir tane deniz anası.
Ona patladım.
Uf.
Oo.
Bütün turistlerin bacağında böyle krater krater yaralar oluyor zaten. Böyle bir acı anlatamam size. Hatta onun acısından böyle insan bir tuhaf oluyor ya. Annemi isterim diye ağladım, koca kadın düşün yani. O yaşta o kadar canım yandı ki. Yani mesela şimdi gülerek anlatıyorum ama bunun gibi çok çok değişik hikayeler var.
Çok geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Kitesurf demişken ülkemizde de yani gittikçe yaygınlaşan bir spor. Sizin gibi ünlü temsilcileri de var.
Doğru.
Nasıl gençlerin merakı, bunun ilerleyişi? Mesela uluslararası bir turnuvaya ev sahipliği yapabilir miyiz? Nedir? Var mı öyle yapılan şeyler?
Muhteşem soru. Teşekkür ederim. Hemen açtım. Bir kere 2024 yılı itibariyle kitesurf, kiteboard olimpik bir spor dalı oldu. Hatta Türkiye ilk kez dahil edilen bu dal 2019'da ilk olimpik oyun olan Dünya Plaj Oyunları'na dahil edilmişti ve ben Türkiye adına kota almıştım. Bu sene de yine iki tane kızımız kota almaya hak kazandı. Derecesi daha iyi olan bir tanesi gitti. İkisi de kitesurfçı. Düşünün, İlk defa olimpiyatlara dahil edilen bir dal ve biz bunu temsil ettik. Türkiye olarak kota aldık.
Çok.
Bunlar benim okulumda da yetişen öğrencilerimiz, sporcularımız var. Ben de bu anlamda daha çok yetiştirmeye, destek olmaya çalışacağım.
Masrafları çok var mı böyle işleri? Ne bileyim yani.
Şimdi sponsorlar tabii ki çok çok önemli hayatımızda.
Sponsorluk görüşmeniz falan var mı?
Çünkü onların desteği olmadan, başka bir işle meşgul olmadan bunu sadece antrenman, yılda 300 gün suda geçireceksiniz. Böyle yaptığınız zaman aslında başarı neredeyse garanti diyebiliriz. Bunu sağlayabilmek için de malzeme alımını destekleyecek sponsorlara çok ihtiyacımız var. Ben şu anda aynı zamanda Türkiye Yelken Federasyonu altında Kiteboard ve Kanat Sörfü Komisyon Başkanı seçildim. Çok yeni bir gelişme bu da.
Çok.
İnşallah elimden geldiğince bu pozisyonda da Türk sporuna katkıda bulunmaya devam edeceğim.
Efendim elinizde çiçeği görüyoruz. Çok güzel.
Çiçekleri soralım.
Bir de mutlu bir birlikteliğiniz de var.
Bir şey söyleyeceğim, keşke
Öyle bir çiçek mi?
Kimden?
Anlamı nedir?
Erkek arkadaşınızdan mı <laughs> yoksa özel birinden mi? Kimden geldi?
sizin nasıl haberiniz yok? Ben Temmuz'dan beri bekarım arkadaşlar.
Aa,
Temmuz'dan beri, ha öyle mi?
<laughs> Evet, haberim çıktı aslında ama evet.
haberimiz yok.
Evet, yok, çiçekler öyle bir şey değil.
Haberimiz yoktu.
Bunlar bir arkadaşımın ajans ziyaretine gidiyorum. Onlara hediye aldım.
O zaman son birlikteliği.
Ama öyle bir şey olursa zaten hemen belli olur.
Şu an
Şu an hiç kimse yok.
kalbiniz boş yani, böylesi bekarsınız.
Bomboş. <laughs>
<laughs>
Sörf demişken Sarp Leventoğlu bir açıklama yaptı.
Evet, o
Bu kadar büyük bir tutku mudur efendim bilmeyenler için? Yani ben dedi, yani kendi görüşüdür tabii de. Hani bayağı da gündeme geldi.
çok da tartışıldı biraz sözleri. Yani çocuk yapmaktansa kitesurf yapmayı tercih ederim.
Ya, o daha çok surf yapıyor, windsurf yapıyor, kite da yapıyor.
Evet.
Çok da iyidir.
Siz de o kafada mısınız ya da o görüşte misiniz bilmiyorum.
<laughs> Çok tatlı. Ben sadece sörfe bağlamayayım onu. Tabii ki bu bir korkunç bir tutku. Muhteşem bir tutku.
Hı.
Ve diyorum ya denizden kopamıyorum diye. Ama ben de kendi adıma söyleyeyim. Zaten işte Biliyorsunuz şimdi 11 Şubat'ta 47 oluyorum.
Maşallah.
Ha.
<chuckles> Göstermiyorsun demeniz gereken nokta şu an. Çok sağ ol.
Göstermiyorsunuz. Gerçekten de göstermiyorsunuz.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Şaşırdık, şaşkınımızı
<chuckles> Hah, tamam,
Evet,
ötürü.
teşekkür ederim.
şaşkınız.
<chuckles> Ve işte bu zamana kadar bir sürü yazıldı çizildi biliyorsunuz. Ben hiçbir zaman şahsen kendi adıma konuşuyorum. Evlenmek istemedim, çocuk sahibi olmak istemedim. Hâlâ da aynı noktadayım. Bu bir özgürlük hissi. Sörf de, rüzgâr da, deniz de bunun bir devamı ama şunu da ekleyeyim. Hani böyle bir mucize oldu, bir şey oldu. Hani çok başka bir şey, hayatta da hiçbir şeye kapalı değilim ama seçme şansım olduğunda ben de bu özgürlüğü tercih ediyorum diyeyim.
Yani sırf deniz tutkusu ya da sörf için evliliği geri plana atmazsınız değil mi?
O bence sadece bir şeye bağlamak evet, şey değil ama Sarp'ı çok net anlıyorum.
Öyle mi diyelim?
Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum.
Böyle bir tutku mudur yani insana mesela hak veriyorsunuz yani.
<chuckles> Evet. Sorumluluk şöyle, her şey bir yana o gün rüzgar estiğinde çıkıp o özgürlüğü yaşamak başka bir şey. Bu sadece deniz diye bağlamayın, sadece sörf diye bağlamayın ve bu şu anda aklınıza esti, yarın ne bileyim Filipinlere gideceksiniz.
20 dakika var. İlaç aldım.
Olabilir mi? Hani seyahat de bunun bir parçası, deniz de bir parçası ya da yani herhangi bir şeyi aslında buna koyabilirsiniz. Ben onu bir şeyle kısıtlamak yerine özgürlük diye özetleyebilirim. Bu demek değil ki çocuğunuz olduğunda özgür olmayacaksınız. Her şey bir seçim. Kim nasıl yaşamayı, nasıl hareket etmeyi seçiyorsa ben ona çok saygı duyuyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Oldu mu?
Oldu,
Sağ olun.
<chuckles>
teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Son olarak yani siz böyle evlilik teklifi aldınız mı? Ayrılmadan önce evleniyor muydunuz? Öyle bir şeyler olacak mıydı? Gelişmeler.
Beni tanıyan herkes aslında bu konuda nasıl düşündüğümü biliyor. Bence şimdi geldik yine evlilik konusuna ya, inanılmaz.
Biraz da şey, hani aradaki yaş farkı hep üstüne basa basa şöyle, ondan dolayı mı bilmiyoruz.
Hiç öyle ya, yok.
Bir sıkıntı da yaşandı.
Şöyle, yok hayır. Normal herhangi bir ilişki nasıl başlıyor ve bitiyorsa hepimiz için söylüyorum bunu. Ben o kriterin dışında bir şey yaşamadım şimdiye kadar hiç kimseyle. Zaman zaman çeşitli düşünceler, teklifler vs. oldu ama tekrar söylüyorum ben hani gönülden bağlanmaya, gönülden sevmeye inanıyorum. Bunun için illa hani yüzüktü, sözleşmeydi. Çünkü bu da hani şimdi hukukçu tarafım baskın konuşacak. İlla bir öz sözleşmeyle bağlama karşı da değilim ama şart da görmüyorum. Akışında olursa olur, olmazsa olmaz. Ama hani bir gün yanlışlıkla öyle bir şey yaparsam kesinlikle küçük bir şey olmaz. Davullu zurnalı, sazlı sözlü.
Harikasınız.
<laughs>
Allah gönlünüze göre versin diyelim
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
öyleyse.
Hepimizin inşallah.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.